Başkan Erdoğan ve MHP lideri Bahçeli her fırsatta erken seçim yapılmayacağının altını çiziyor. Fakat son haftalarda hız kazanan seçmen dalkavukluğu ve kulağı iyi duyan yazarların yorumları erken seçimin yolda olabileceğinin işareti. Erken seçim öncesi çok yoğun bir popülist ekonomi politikası dokuya ağır zarar verecek. Her ne kadar bazıları eğer Erdoğan kaybedecekse piyasalar erken seçimi satın alır gibi argümanlar düşse de her seçim özellikle iktidar partisinin değişmesi olasılığını barındırıyorsa reel sektör açısından bilinmezlik teşkil eder. Türkiye'de özel sektör şu veya bu şekilde 20 yıldır AKP ile iş yapmaya alıştı. Örnek olarak yazıyoruz. Eğer Meral Akşener Başkan, İYİ Parti, CHP, Saadet Partisi, Demokrat Parti koalisyonu da Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde çoğunluğa sahip olacaksa tüm iş modelleri değişecek. Bu nedenle erken seçim duyumlarını çok yakından takip ediyoruz. Bu incelemede eski siyasetçi ve gazeteci Osman Arolat, Ankara'yı çok iyi bilen gazeteci Murat Yetkin ve Ekonomistler Platformu Yönetim Kurulu Başkanı Ekonomist Oğuz Demir'in makalelerinden alıntılar yaparak erken seçim olasılığını inceledik. Önce usta siyasetçi ve gazeteci Osman Arolat'a kulak verelim. 700 bin kamu işçisine yapılan %27 zam için erken seçim hazırlığı yapılıyor görüşünü savunan değerlendirmeler var. Erken seçim kararı kuşkusuz sadece iç politika değişkenleriyle olmayacak. Dış politikadaki gelişmeler de belirleyici olacak. Kamu işçilerine geçen hafta %27,17 zam yapıldı. Bunun hemen sonrasında bir kıdemli siyasetçinin değerlendirmesi şöyle oldu. Bana göre tarımsal ürün destekleri, üniversite girişlerinde yüz binlerce gence yeni imkan tanıması, 700 bin memura enflasyon üstünde zam verilmesi, bunların hepsi bir erken seçim için altlık taşıyor. Kıdemli siyasetçi erken seçim bekliyor. Tarih öngörüsü ise 2022 sonbaharı. Şimdi sırada senelerin gazetecisi Murat Yetkin var. Murat Yetkin, Erdoğan yeni bir U dönüşüne hazırlandığını iddia ediyor. Bu konudaki görüşleri ise şöyle. Erdoğan seçim vakti yaklaştıkça AK Parti tabanını genişletmek konusunda da bir U dönüşüne ihtiyaç duyabilir. Konda Genel Müdürü Bekir Ağırdır'ın yolun kenarına çekip park eden seçmeni başka yola sapmadan yeniden kervana dahil etmenin yollarını arıyor Erdoğan. Siyaset bilimci Seda Demiralp, aracını sağa çekip bekleyen seçmenin AK Parti'den soğusa da muhalefete katılmamasının nedenlerini tahlil etti geçenlerde. Erdoğan'ın kendisini 2011 seçimlerinde %50 oy desteğine ulaştıran seçmen tabanından birkaç blok kaybı oldu son 10 yılda. Geçim sıkıntısının, pahalılığın, işsizliğin getirdiği sorunları, son dönemde seller ve orman yangınlarıyla yaşanan itibar sarsıntısını unutmadan siyasete yoğunlaşarak söylüyorum. 1. Bu kaybın bir kaynağı Erdoğan'ın devletin üst kademelerini ardına kadar açtığı yasa dışı Fethullah Gülen örgütlenmesinin 2016'da darbe girişiminde bulunacak kadar güçlenmesi sonucu yaşanan yol ayrımıydı.
2. 2014'te Abdullah Gül'ün küstürülmesi, dışlanmasından başlayarak muhafazakar aydınlar ve liberal kesimle bağların koparılmasıydı. Üçüncüsü, oy tabanının zayıflaması nedeniyle başkanlık sistemini ilan etmek için MHP ile ittifakın ötesine geçen bir türlü ortak yaşama mecbur kalmasıydı. 4. MHP ile ittifak nedeniyle muhafazakar Kürt seçmenin AK Parti'den soğumaya başlamasıydı. 5. Ve nihayet Ali Babacan'ın Deva Partisi'ni, Davutoğlu'nun Gelecek Partisi'ni kurmasıyla yaşanan mevzi kopuşları. Erdoğan bir yandan MHP'yi, Bahçeli de haklı olarak benden kurtulmak mı istiyor sorununa yol açan yeni bir seçim yasasına ikna etmeye çalışıyor. Bir yandan da yolun sağına park eden, diğer yollara sapma eğilimindeki seçmeni belki de artık tamamen din etkenini, kıblemiz bir etkisini kullanarak yanına çekmeye çalışıyor. Şimdi ise tahminleri çok tutan bir ekonomiste kulak verelim. Ekonomist Oğuz Demir erken seçim olacağından emin. Görüşleri ise şu şekilde. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın sonbaharda Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası üzerinde faiz baskısını arttırmasının bir erken seçim sinyali olacağını ifade eden iki yazı yazmıştım. Farklı çevrelerden ve uzmanlık alanlarından dostlardan bazı itiraflar gelmişti. Ben elbette kahin değilim. Ekonomide atılan adımların tek başına bir erken seçim işareti olacağını da söylemek bugünkü şartlarda biraz zor. Ama öyle sinyaller var ki insan bu adımların yaratacağı kısa vadeli etkiyi ve ardından gelmesi muhtemel devasa ekonomik krizi düşününce bunu düşünmeden edemiyor. Mesela geçtiğimiz hafta Temmuz ayı bütçe açığı verileri Hazine ve Maliye Bakanlığı tarafından açıklandı. Bu verilere göre Temmuz ayında merkezi yönetim bütçe açığı aylık bazda rekor kırdı. Yılın ilk 7 ayındaki bütçe açığı ise 78,3 milyar TL'ye ulaştı. İşin enteresan kısmı ise bütçe açığının neredeyse %60'ının yani 45,8 milyar TL'sinin tek bir ayda verilmiş olması. Hazine ve Maliye Bakanı Lütfi Elvan, geçtiğimiz günlerde Kocaeli'nde iş dünyasının katıldığı bir toplantıda bu açığın dönemsel olduğunu ifade etti. Ancak bana pek öyle gelmedi. 2018, 2019, 2020 yıllarının Temmuz aylarına baktığınızda 2018 ve 19'da aynı dönem bütçe fazla vermişken pandemi gibi bir şoku yaşadığımız Temmuz 2020'de bütçe 30 milyar TL açık vermiş. Eğer gerçekten Ağustos ve Eylül aylarında da durum Bakan Elvan'ın dediği gibi geçici bir aşağı işaret ederse o zaman farklı düşünebiliriz. Evet, 3 farklı kesimden 3 farklı kişinin ortak kanaati 2022 yılında erken seçim olacağı. Kimisi 2022 ilkbaharını işaret ederken kimisi 2022 sonbaharını işaret ediyor. Ama 2022 yılı içinde bir fikir birliği var. Seçimi iktidar mı kazanır yoksa muhalefet mi? Bunu bilemiyoruz. Ama bilinen bir gerçek var ki 2022 tarihi bir yıl olacak.